Evet sevgili öğrenciler, hepiniz tekrardan ve tekrardan ve tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Artık 10. mu 11. mi 12. ders mi ne oluyor? A1'i tam gazla böyle yarılarına geldik diyebilirim. Çok hızlı başlayan bir serüven ve çok hızlı bir şekilde de devam ediyoruz farkındaysanız. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bu videonun yayınlanacağı tarihte kaç abone olacağımı bilmiyorum. Umarım 300'ü geçmiş olurum o zamana yani. Bilmiyorum, 3 günde 100 abone gibi bir planım var. Yani 3 günde 100 abone kazanmak gibi. İnşallah kazanırız. Ve yine A1'in baba konularından biri olan ayrılabilen fiiller ve ayrılamayan fiiller işlenecek. Yine etkinlikli olacak. Sıfatlarda tabii etkinlik yoktu arkadaşlar. Kolaydı. Burada etkinlik var. Yine interaktif yapmaya çalışacağım. Yorumlarda yine buluşacağız. Hadi başlayalım. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ayrılabilen fiiller ve ayrılamayan fiillere başlıyoruz. Diyor ki Almanca'da fiiller yapılarındaki ön ekler nedeniyle ayrılmayan nicht trennbare Verben veya ayrılabilen trennbare Verben olarak ikiye ayrılırlar. Bu iki fiil türünün kullanımı ve çekimleri farklı kurallara tabidir. Tamam. Nicht trennbare Verben, ayrılmayan fiiller ile başlıyoruz arkadaşlar. Ayrılmayan fiilleri ben size hemen özetleyeyim mi? Bu kadar takatuka ile bunları boş ver. Ya başında B, M, N, R, G, F ve S gibi örnekler gördüğünüz fiiller ayrılamayan fiillerdir. Peki ayrılamayan fiillerin ne farkı var? Normal fiillerden hiç farkı yok arkadaşlar. Sadece başına örnek gelmiş. Hiçbir gramatik olarak hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken fiil çekimlemesi yapmak özneye göre. Hani sanki yeni bir fiil öğreniyormuşsunuz gibi düşünün. Bu fiilleri öğrenirken başında B, M, N, E, G, F ve S olması lazım. Hocam bunlar ne anlam veriyor? Vallahi her biri rastgele anlamlar veriyor arkadaşlar. Hani rastgele demeyelim de böyle bir mantığı yok. O yüzden bu fiili dediğim gibi yeni bir fiil öğreniyormuş gibi öğrenmeniz yeterli olacak. Öyle lagaluga 3 saat anlatmaya gerek yok bu konuyu. Bu fiillerin örnekleri çekim sırasında fiilden ayrılmaz. Bu örnekler belirli olup aşağıdaki gibi de demişim. Bu örnekler fiil çekiminde fiilden ayrılmaz. Genellikle fiilin anlamını kökten değiştirir. Fiilin anlamını kökünden değiştiriyor. Köküyle pek alakası kalmıyor veya toptan yeni bir fiil üretmek için kullanıyorsunuz bu ekleri, haberiniz olsun. Devam. Devam diyorum ama direkt örnek cümlelere geçiyorum. Bak, bir farkı var mı sen bana söyle. Ich bezahle die Rechnung. Ben hesabı faturayı ödüyorum. Bezahlen fiili varmış. Bezahlen fiili bize bir şey değil mi? Ödemek anlamını veriyormuş. Bir gramatik hata bir şey yok. Yani bir yapı olarak bize bir şey öğretmiyor. Peki ama başında B var.
Du beginnst den Kurs am Montag. Sen pazartesi günü kursa başlıyorsun. Bir şey var mı? Normal fiil öğreniyorum hocam. Beginnen, başlamak. Ich empfehle das Steak. Empfehle değil. Empfehle. F, F, F. Ich empfehle das Steak. Ben bu bifteği öneriyorum. Bir şey var mı? Yok. Die Firma entlässt viele Arbeiter. Firma çok çok işçi işten çıkarıyor. Bir şey var mı? Yok. Fiilin orijinal hali entlassen. Bunun orijinal hali empfehlen. Bunun orijinal hali beginnen. Bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Der Lehrer erklärt die Grammatik. Öğretmen gramatiği açıklıyor, izah ediyor. Normal cümleye özneye göre fiil çekimlenmiş. Devam. Du genießt die Freizeit. Sen boş vaktin tadını çıkartıyorsun. Başında G var. Normal bir fiil. Ich verstehe das Problem. Ben bu problemi anlıyorum. Verstehen anlamak demek. Normal bir fiil. Sanki normal cümle okuyoruz değil mi şu an? Paul vergisst die Hausaufgaben. Vergessen'dan geliyor. Düzensiz bir fiil arkadaşlar. Düzensiz fiillerin çalışmasını kendiniz yapmak durumundasınız. Veya belki duruma göre çok talep olursa düzensiz fiiller videosu çekerim ama çok da böyle ezberlenmesi gerekiyor. Yani çok böyle bir mantığa sahip değil o fiiller. Haberiniz olsun. Karl verdient viel Geld. Karl çok para kazanıyor. Geld verdienen bir kalıp verdienen den geliyor ve verdient olarak kullanmış. Maria zerreißt die Notiz. Maria notu yırtıp atar diyor. Bak şimdi. Ya başına ekler var ya, her zaman zaten bir fiilin anlamı kökünden değişmiyor. Bazen yeni fiil üretmek için de kullanılıyor. Bak birincisine bak. Bezahlen. Bezahlen fiili başında B var. B'yi at kanka. Attın mı? Tamam mı kanka? <laughs> Ondan sonra zahlen kaldı elinde, tamam mı? Zahlen. Zahlen normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne bu? Saymak. Zahlen saymak, bezahlen ödemek mesela. Hani biraz alaka var mı? İşte eline para sayıyormuş gibi düşünürsek yani olabilir ama çok da her zaman bu olay tutmuyor. Mesela nereden bakabiliriz? Stehen. Verstehen'den mesela nasıl tutmadığını siz anlayın. Bak stehen bu. Dur bak. Tek dur bak. Stehen. Durdum. Ha, durdum şu an. Verstehen anlamak. Hadi bana alakayı açıkla. Açıklarsan helal olsun. Ha, sonracıma mesela verdienen'daki dienen. Dienen'e hizmet etmek, hizmet etmek dienen, verdienen para kazanmak için kullanılıyor. Mesela. Tamam mı? O yüzden yeni fiil öğreniyormuş gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim. Bayağı bir örnek vermiş. Ich besuche meine Großeltern. Ben büyük ebeveynlerimi ziyaret ediyorum. Suchen aramak, besuchen ziyaret etmek.
Sie verkauft ihr altes Auto. O eski arabasını ona satıyor diyor. Ondan sonra o eski arabasını satıyor. Verkaufen satın almak, verkaufen satmak. Belki bir alaka olabilir. Verstehen die Aufgabe, görevi anlıyoruz, etkinliği anlıyoruz. Er entdeckt ein neues Café. O yeni bir kafe keşfediyor. Yine bir fiil kullanımı var. Ihr bekommt ein Geschenk. Siz bir hediye alıyorsunuz. Ich bezahle die Rechnung. Geçtim. Du erzählst eine Geschichte. Sen bir hikaye anlatıyorsun. Tamam mı? Zählen. Mesela bak, değil mi? Sie erklärt die Regeln. O kuralları açıklıyor, izah ediyor. Bir şey yok. Böyle düşünmek lazım. Wir besuchen einen Freund. Biz bir arkadaşı ziyaret ediyoruz. Er bestellt eine Pizza. İşte ya kurmak gibi bir anlamı var arkadaşlar. Bir şeyi kurmak anlamı veriyor. Ama bestellen ise sipariş vermek anlamı veriyor mesela. Hani mantıksızlık olduğu için hiç kökenlerine girmemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bir mantıksızlık var. Yani bir şey tutturamazsınız. Tamamen vakit kaybı olacak. Haberiniz olsun. Yeni fiil öğreniyormuş gibi düşünüyorsunuz. A1 seviyesindeki ayrılamayan fiilleri öğreniyormuşsunuz gibi düşünün. Tamam. Hadi geçelim. Ich erkenne dich nicht. Seni tanımıyorum. Sie versteht die Frage. O soruyu anlıyor. Wir versprechen dir Hilfe. Sana yardım vaadi veriyoruz. Sana yardımdan söz ediyoruz. Yardım sözü veriyoruz. Er benutzt sein Handy. Nutzen faydalanmak arkadaşlar. Benutzen ise kullanmak. O telefonunu kullanıyor. Du empfängst einen Anruf. Sen bir telefon alıyorsun. Arama alıyorsun yani. Tamam. Sie erzählen von ihrem Urlaub. Onlar tatilinden bahsediyorlar. Ich erwarte eine E-Mail. Ben bir e-mail bekliyorum. Warten beklemek. Erwarten beklenti içerisinde beklemek. Du vergisst, vergessen. Du vergisst unutuyorsun. Deine Hausaufgaben, ödevlerini unutuyorsun. Er bekommt, bekommen gelmek, bekommen almak arkadaşlar. Er bekommt einen Brief, o bir mektup alıyor. Wir erklären das Problem, biz bu problemi açıklıyoruz, izah ediyoruz. Yani bu fiillerin notlarını çıkarabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz örneklere. Sie verspricht ihm ein Geschenk. O ona bir hediye vaat ediyor. Hediye sözü veriyor. Ich bestelle ein Buch. Ben bir kitap siparişi veriyorum. Du erkennst den Weg. Sen yolu biliyorsun, tanıyorsun. Er verkauft sein Haus. O evini satıyor. Wir verstehen die Sprache. Biz dili anlıyoruz. Sie entdeckt eine neue Band. O yeni bir müzik grubu keşfediyor. Ich bezahle den Eintritt. Ben giriş ücretini ödüyorum. Du erzählst von deinem Tag. Sen gününden bahsediyorsun.
Er benutzt den Computer. O bilgisayarı kullanıyor. Nutzen neydi? Faydalanmaktı. Benutzen kullanmaktı. Wir empfangen Gäste. Biz misafirleri alıyoruz. Ağırlıyoruz yani. Tamam. Devam edelim. Şimdi artık bir şey öğrenebilirsiniz. Yani, <laughs> tamam mı? Burada bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Belli başlı gramatik durumları yapmamız lazım. Haberiniz olsun. Ayrılabilen fiiller. Trennbare Verben. Ne diyormuş bakalım? Bu fiiller belirli öneklerle birleşir ve çekim sırasında bu önekler fiilden ayrılırlar. O yüzden ayrılabilen fiil. Tık diye bu iki sevgiliyi birbirinden ayırıyorsun. Ve cümlenin sonuna gider. Ve cümlenin en sonuna diye atıyorsun arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bu örnekler genelde kelimenin anlamını değiştiren eylemlerden oluşur. Ya bir öncekinde de öyleydi. Bunda da öyle. Formül. Önce öznen. Sonra fiilin öneksiz bir şekilde, çekimli bir şekilde, varsa zamanın, varsa nesnen, varsa lokasyonun ve önekin en sonda. Bak önek en sona atılıyor. Nasıl yani? Ona gelmeden önce burada örnekler listesi. Aslında buna prepozisyonlar. Prepozisyonlar listesi var ve bazıları gerçekten belli başlı anlamlar verebiliyor. Bakalım. Ab her zaman bir eylemin başlangıcından bahsedecek arkadaşlar. Yani bir eylemin bir şekilde başlamasından bahsedecek. An genel olarak bir şey, kesin şu anlamı verir diyebileceğimiz bir şey yok. Auf genelde, bak genelde verebilir diyorum. Yukarı yukarıya anlamları verebilir. Aus dışarı dışarıya anlamları verebilir. Ein içeri içeriye anlamları verebilir. Mit her zaman, yıldızda bunu kanki ya da öğrenci. <laughs> Ondan sonra bugün nedense kanki diyesim var. Mit birliktelik belirtir arkadaşlar. Mit her zaman birliktelik belirtiyor. Her anlam yok. Vor önüne önünde anlamları veriyor daha çok ama yani bir bağlantı kuramıyoruz. Zu genelde fiilin anlamını yoğunlaştıran, pekiştiren bir anlam veriyor. Zurück her zaman yıldızda geri geri anlam verir. Zurück, mit kesin abi. Ab kesin abi. Tamam mı? Haberin olsun. Devam edelim. Örnek cümlelere bakıyoruz şimdi. Örnek cümlelere baktığın zaman formülünde kıyasla diyeceksin ki he bak. Der Bus fährt in 10 Minuten ab. Bu fiil aslında abfahren. Bak abfahren aslında bu fiil. Bir aracın kalkması, harekete geçmesi. Tamam, sürülebilir bir aracın. Ab'ı almış, en sona bık fırlatmış. Gördün mü? Fiil normal çekimde ama en sona fırlatmış. İkiye bak. Kreuze die richtige Antwort an. Doğru cevabı işaretli. Bu bir imperatif emir kipi. Emir kipinde fiil başa gelir arkadaşlar. Ve ankreuzen. İşaretlemek. İşaretlemek. En son atmış mı? An olarak atmış. Aferin. Ich stehe um 7 Uhr auf. Ben saat 7'de ne yapıyorum? Kalkıyorum. Aufstehen kalkmak, uyanmak anlamında kullanılabiliyor. Ve auf kısmını en sona görüyorsunuz. Fark ettiniz mi? Aferin. Stehen'de ne yapmış? Çekim demiş. Wir steigen in Frankfurt aus. Aussteigen bir araçtan inmek arkadaşlar. Yani dışarıya dışarıya anlamı, anladın mı? Nasıl bir araçtan inmek. Aynı Allah. Dur.
Işığı vurdum. Evet. Einsteigen binmek, umsteigen ise aktarma yapmak arkadaşlar. Tamam mı? Aussteigen inmek, einsteigen binmek, umsteigen aktarma yapmak. Ondan sonra Der Zug kommt um 20:30 Uhr an. Ankommen varmak demektir. Kommen gelmek, ankommen varmak. An en sonunda kommen direkt çekimlenmiş özneye göre. Peter lädt mich ins Kino ein. Einladen davet etmek demektir. Ein da ayrılabilir arkadaşlar. Ein'ı da en sona atmış. Laden ise düzensiz bir fiil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lädt olarak burada çekimlemiş özneye göre, Peter'e göre. Siemens stellt Computer her. Herstellen, orada listede var mıydı hatırlamıyorum. Her imal etmek, herstellen, imal etmek, üretmek anlamı verir arkadaşlar. Her kısmını ayırmış, en sona koymuş. Stellen'de ise Siemens firmasına göre. Telif atmayın. Yani bir şey yok burada. Siemens stellt Computer her, Siemens bilgisayar üretiyor anlamı verdik. Die Studentin liest das Referat vor. Öğrenci sunumu okuyor. Vorlesen sesli bir şekilde okumak arkadaşlar. Lesen okumak, vorlesen önünü okumak. Vor kısmını en son atmış mı? 60 vor diye okunuyor. Vor. Du machst die Tür zu. Zumachen arkadaşlar. Tamam. Kapatmak anlamı veriyor. Du machst die Tür zu. Sen kapıyı kapatıyorsun. Zu en sonunda. Gib das Buch zurück. Emir cümlesi var. Zurück her zaman geri anlamı veriyordu. Geben vermek demekti. Gib das Buch zurück. Sen kitabı geri ver diye emir verdi burada. Devam edelim. Örnek cümleler devam ediyor. Bakalım ne diyor? Ich stehe jeden Morgen um 6 Uhr auf. Aufstehen ayırmış, en sona atmış. Her sabah saat 6'da kalkıyoruz. Er ruft, anrufen aramak demek. An ayrılır. En sona lak diye gider. Benim formüle kıyasla. Er ruft seine Freundin an. O kız arkadaşını arıyor anım verdi. Wir kaufen im Supermarkt ein. Kaufen satın almak, einkaufen alışveriş yapmak. Ein ayırmış mı? Ayırmış. Kaufen'ı wir'e göre çekimlemiş mi? Çekimlemiş. Sie zieht ihre Jacke an. O ceketini giyiyor. An ayırmış mı? Ayırmış. Ziehen fiili, anziehen'deki ziehen'i sie'ye göre çekimlemiş mi? Çekimlemiş. O ceketini giyer demiş. Anladık herhalde ya artık, değil mi? Ich mache die Tür zu. Ben kapıyı kapatıyorum. Zu en sonda. Er kommt um 8 Uhr zurück. O saat 8'de geri geliyor. Zurück her zaman geri anlamı veriyordu. Zurück en sonda. Komut çekimlenmiş. Neye göre? Özneye göre. Wir fahren morgen ab. Abfahren. Bak, fahren araç sürmek. Abfahren kalkış etmek. Harekete geçmek. Tamam mı? Wir fahren morgen ab. Yarın ayrılıyoruz. Aslında yarın harekete geçiyoruz. Yarın gidiyoruz. Tamam mı? Yani başlangıç. Artık gitmeye başlıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra sie bereitet das Essen vor.
Vorbereiten arkadaşlar. Fiilin kendisi vor. En sona gidiyor. Sie bereitet das Essen vor. O yemeği ne yapıyor? Hazırlıyor anlamını veriyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hani biliyorum of, bu fiiller şimdi normal fiil öğrenmesi bitti. Ayrılamayanları öğrenmesi bitti. Bir de ayrılabilenler var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Almanca böyle bir dil. Yani fiil öğrenirken ayrılabilen ayrılmayan olarak mecbur öğrenmek durumunda kalıyorsunuz. Haberiniz olsun. Benim size tavsiyem şu. Bir fiilin ayrılabilen veya ayrılamayan olduğunu anlayabilmek için size bahsettiğim, daha demin verdiğim prepozisyonları ezberleyin. Hani mecbur ezberleyin demek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Pratik yapa yapa zaten artık ezbere düşmekte de kalmıyorsunuz. Artık mit görünce ayırıyorsunuz. İşte burada an görünce ayırıyorsunuz. Auf görünce ayırıyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamam. Like at, abone ol. Tamam. Ich lade dich zu meiner Party ein. Boşluk koymayı unutmuşum. Ben seni partime davet ediyorum. Einladen, davet etmek. Lade burada. Aynı en sonunda. Er sieht fern, fern, aa burada yoktu. Doğru. Fern şeye koyacaktım not hazırlarken. Koymayı unutmuşum. Fern de ayrılabilen bir prepozisyon arkadaşlar. O televizyon izler. Fernsehen, televizyon izlemek fiildir. Fern en sonuna gider. Haberiniz olsun. Devam edelim. Wir gehen heute Abend aus. Gehen gitmek, ausgehen dışarı çıkmak arkadaşlar. Biz bu akşam dışarı çıkıyoruz. Mitbringen yanında getirmek arkadaşlar. Bringen getirmek, mitbringen yani birlikte getirmek. Anladın mı? Sie bringt einen Kuchen mit. O bir kek getirir. Ich schreibe das Wort ab. Ben kelimeyi yazmaya başlarım diyor aslında burada. Er steigt aus dem Zug aus. Aussteigen neydi? İnmek demekti. Trenden iner. Tık aus en sonunda. Wir steigen ins Auto ein. Biz araca biniyoruz. Ein en sonunda. Sie hört auf zu arbeiten. Bunu geç. Geç. Şu anda ona girmeyelim. Bu araya kaynamış maalesef. Şimdi fark ettim bunu da. Benim kendi örnek cümlelerin olduğu bir yerden topluyorum da notları hazırlarken. Tabi arada bu kadar çok örnek koyunca tık tak tuk şey oluyor. Kaçıyor, araya kaynayabiliyor arkadaşlar. Ich fange mit dem Lesen an. Ben okumaya başlıyorum. Anfangen başlamak arkadaşlar. Er nimmt das Geschenk mit. Nehmen almak, mitnehmen yanına almak arkadaşlar. Er nimmt das Geschenk mit. O hediyeyi yanına alıyor. Wir kommen spät an. Biz geç varıyoruz. Geliriz değil de varıyoruz. Hani biz geç varırız. Sie räumt das Zimmer auf. O odayı toplar, temizler. Hani derler toplar, dağınıklığı toplar anlamları veriyor. Devam edelim. Arkadaşlar örnekler devam ediyor. Abartmışım. Üzgünüm. Ich lade die Datei herunter, herunter da halledebilen bir fiil arkadaşlar. Hani herunter şey, herunterladen, İngilizce'deki download, aşağıya indirmek. Herunter aşağıya, laden yüklemek diyor onlar da. Ich lade die Datei herunter, ben verileri, dosyayı indiririm. Er gibt das Buch zurück. O kitabı geri verir. Wir machen die Fenster auf. Biz pencereleri açarız. Ich hole, abholen, holen almak arkadaşlar normal. Yani çağırmak demek normalde.
Abholen birisini gidip almak ya da bir şeyi gidip almak. Tamam mı? Ich hole meinen Freund ab. Ben arkadaşımı alırım. Meinen neden meinen? Zamanı gelince. Er schaltet den Fernseher aus. O televizyonu kapatır. Aus en sonda ausschaltenmiş demek ki fiil. Wir packen die Geschenke aus. Auspacken. Arkadaşlar einpacken. Tamam mı? Einpacken. Paketlemek. Auspacken. Paketini açmak anlamları verir. Wir packen die Geschenke aus. Aus en sonunda wir'ye göre de packen çekimlenmiş gördüğünüz gibi. Sie erklärt den Plan vor. O planı sesli bir şekilde açıklar. Vor önünü açıklamak böyle, tamam mı? Vor. Ya da önceden anlamları da veriyor. Ich sehe im Kino einen Film an. Ben sinemada bir filmi izlerim. Sehen görmek, ansehen izlemek. An en sona gitmiş. Sehen de ikiye göre çekimlemişiz. Devam. Şimdi sizin yapacağınız etkinlikler arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yorumlarda bekliyorum. Durdurup yapıyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Ben de doğru yanlış diyorum. Yapacağınız etkinliklerin devamı. Yine durduruyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Yapacağınız etkinliklerin devamı. Ayrılabilen ya da ayrılamayan olan onları siz kendiniz keşfedin lütfen. Ondan sonracığıma. Yine yorumlara yazıyorsunuz. Durduruyorsunuz. Ve son etkinlikler. Sizi de iyi yordum ha. Ben nasıl yoruluyorsam sizi de yoracağım. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi 24 tane de ne olduğunu söylemem şimdi gizli gizli. <laughs> Ondan sonra araya birkaç tane kaynamış da o önemli değil. Normal fiiller var arada. Fiil öğrenin diye koyuyorum arkadaşlar onları. Biraz A1 seviyesinde kelime hazineniz gelişsin diye koyuyorum. Bunları şimdi durdurup yine yorumlara yazıyorsunuz. Bir videonun da sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlar için hepinize teşekkür ediyorum. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. Abone olmayı unutma. Ve keza arkadaşına da bahsetmeyi unutma. Yani bu kadar şeyi ücretsiz yapıyoruz. Bence bu ücretsiz hizmetten de yararlanmak isteyen arkadaşlarınız vardır. Lütfen beni tavsiye edin. Tamam. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Tschüssi.